Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe fâliqul habbi ve'n-nevâ yukhrijul hayye minel meyyiti ve mukhrijul meyyiti minel hayy. Zâlikumullahu fe ennâ tu'fekûn. Fâliqul isbâh ve cealel leyle sekenen ve'ş-şemse vel kamera husbâna. Zâlike takdîrul azîzil alîm. Ve huvellezî ceale lekumun nucûme litehtedû bihâ fî zulümâtil berri vel bahr. Qad fassalnal âyâti liqavmin ya'lemûn. Ve huvellezî enşe'ekum min nefsin vâhidetin femustaqarrun ve mustevda' Qad fassalnal âyâti liqavmin yefkahûn. Ve huvellezî enzele mine's-semâi mâ'an فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli Kur'an dostları, kırık manalı meal ve tefsir dersimizde yine beraberiz elhamdülillah. Bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in 139. sayfası, En'am suresinin 95 ila 101. ayetleri.
Yüce Rabbimiz bu dersimizde kendi gücünü, kudretini, bize olan nimetlerini hatırlatıyor ki kendisini takdir edelim, kendisine yaraşır kulluk edelim. Hani geri dersimizin ilk ayetinde ve mâ kaderullâhe hakka kadrihi, insanlar Allah'ı hakkıyla takdir etmiyorlar diye Rabbimiz bizden şikayetlenmişti ya, belki Rabbimizin gücünü, kudretini biraz daha kavrarız diye Allahu Teala burada kendi nimetlerini, bizlere yaptığı şeyleri anlatıyor ve birinci ayette ölüden diriyi, diriden ölü çıkarttığını anlatıyor. Sabahı aydınlattığını, yıldızları yarattığını, hem karada hem denizde, karanlıklarda yıldızlar sayesinde insanların yol bulduğundan bahsediyor. Su nimetinden bahsediyor ve su nimeti sayesinde bir sürü nimetler, bitkiler bitirdiğini Rabbimiz beyan ettikten sonra Allah'a ortak koşanları eleştiriyor Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu. Bugünkü beş kelimemizden birincisi falik kelimesidir. Falik kelimesi bakın burada da geçiyor. Yine Felak suresinde bakın aynı kökten geliyor. Felaka, felak aynı kökten geliyor. Felaka bir şeyi çatlattı, yardı demektir. Burada falik ismi faildir. Falikul habbi daneyi yaran, daneyi çatlatan demektir. Burada da falikul isbah sabahı yarıp çıkaran, yani gecenin karanlığından çıkaran manasında. Zaten sabah manasında kullanılıyor. Kul e'udhu bi rabbil felak. Felakın Rabbına sığınırım de. Felak neymiş? Falikul isbah ayetine baktığımız zaman sabahı ortaya çıkaran, ki orada da sabahın Rabbine diye mana vermiş oluyoruz. İkinci kelimemiz el-hayye kelimesidir. Burada mef'ul olduğu için el-hayye olmuştur. Elif lam takısı olduğu için el-hayye, el-hayyi veya el-hayyu olabilir. Ama elif lam takısı olmasaydı hayyun, hayyin veya hayyen şeklinde gelirdi. El-hayyu veya hayyun kelimesi diri demektir. El-meyyit kelimesi üçüncü kelimemiz. Bu da el-hay kelimesinin zıddıdır. Ölü demektir. Dördüncü kelimemiz en-nucum kelimesidir. Nucum, necmun kelimesinin cemisidir. Necmun yıldız demektir. Nucum da yıldızlar demektir. Ve son kelimemiz zulümat kelimesidir. Bakın bu cemi müennestir. Nereden anladık? Burada sonunda elif ve ta var. Bir kelimenin sonunda şöyle elif ve çanak şeklinde t olursa onun cemi müennes olduğunu anlarız. Evet, zulümat kelimesi zulmetün kelimesinin cemisidir. Zulmet karanlık demektir. Zulümat da karanlıklar demektir. Dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
İnnallâhe, muhakkak ki Allah nedir? Falikul habbi, daneyi çatlatan ve yarandır ve neva, çekirdeği yaran ve çatlatandır. El-hab dediğimiz tane, bu genelde otlar için yani veya bitkiler için kullanılan ifadedir. Neva, çekirdek de çekirdeği yardığı zaman da Allahü Teala genelde meyve çıkarır. Ama tane yarıldığı zaman ondan genelde bitki, ot vesaire çıkar. İşte Allah Celle Celaluhu çekirdeği yarıp içinden ağaç çıkaran, taneyi yarıp içinden ot çıkarandır. Onları yapan Allah'tır. Kendi kendine olmuyor onlar. Yuhricu, Allah çıkartır. Neyi? El hayye, diriyi, minel meyyiti, ölüden çıkartır. Mesela diri olan civcivi ölü olan yumurtadan çıkartır. Ve muhricül meyyiti, ölü olanı da çıkartandır Allah. Yani yumurtayı çıkartandır. Minel hayyi, diriden yani tavuktan. Bunu şöyle tefsir edenler de var. Ölüden diriyi, yani kafirden mümini, müminden kafiri çıkartan Allah'tır Celle Celaluhu. Mesela İbrahim Aleyhisselam'ın babası gerideki derslerde de geçti. Müşrik idi, kafir idi ama ondan bir peygamber dünyaya geldi. Nuh Aleyhisselam bir peygamberdi ama ondan kafir bir evlat dünyaya gelmiş oldu. Onun için korkmak lazım, çok güvenmemek lazım ve Allah'a bu konuda yalvarmak lazım. Tabi bu ölüyle diri nedir? Bunları çoğaltmak mümkündür. Zalikum, işte bu güce sahip olan var ya, Allahu, Allah'tır. Bu gücün sahibi olan Rabbiniz Allah'tır Celle Celaluhu. Bu zalike ismi işarettir. Küm hitap harfidir. Size hitap ediyorum. İyi bilin ki işte bunları yapan Allah'tır demektir. Feenna, nasıl tüfekûne, haktan döndürülüyorsunuz? Muhakkak ki Allah daneyi ve çekirdeği yaran, çatlatandır. Ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkartandır. İşte Rabbiniz budur. Nasıl haktan çevriliyorsunuz? Bu kadar hakikate rağmen hakkı bırakıp batılın peşine nasıl da gidiyorsunuz Allah buyuruyor. Devam ediyor Rabbimiz kendisini tanıtmaya. O Allah daha nedir? Falikul isbahi, sabahı meydana getirendir. Sabahı aydınlatandır. Aslında falikin çatlatan, yarıp çıkan manasında olduğunu söylemiştik. Yani sanki sabah geceyi yarıp içinden çıkıyor ve etrafı aydınlatıyor gibi düşünebiliriz. Ve ceale kıldı, yarattı, elleyle geceyi sekenen bir istirahat vakti olarak yarattı. Ve şemse, Bunu el-leyl üzerine atfediyoruz. Güneşi de yarattı. Vel kamera, ayı da yarattı. Husbanen, vakitlerin tayini için bir ölçü olarak yarattı. Vakitlerin tayin olması için ölçü olarak yarattı. Allahü Teala ayı ve güneşi özellikle vakitleri tayin etmek için yarattı. Tabii sadece onun için değil, güneşin bir sürü faydası var, ayın bir sürü faydası var. Güneş bugün olmazsa her taraf donar, meyveler, sebzeler olamaz. Ama Allahü Teala bir de bizim bilmediğimiz veya düşünmediğimiz, çok fazla dile getirmediğimiz tarafını ön plana çıkarıyor. Biliyorsunuz dünya güneşin etrafında döndüğü zaman bir sene oluşuyor. Ay dünya etrafında oluştuğu zaman yine bir sene oluyor ama bu diğerinden 11 güne yakın daha az oluyor. Bunlar hepsi hesaptır ve hiç şaşmaz hesaplardır. Bir düşünmek lazım. Zaten Allahu Teala düşünelim diye bu ayetleri bizlere ifade buyuruyor. Yıllardır çalışıyor bunlar. Milyonlarca yıl geçti belki de, milyarlarca yıl ama hiç arıza yapma yok, bozulma yok. Subhanallah. Zalike, işte bu var ya, tabi bozulmaz. Hani biz dedik ya hiç bozulmuyor. Evet bozulmaz. İşte zalike bu ayın, güneşin, gecenin, gündüzün yaratılması nedir? Takdirul azizi, son derece güçlü olan Allah'ın takdiridir. El alimi, her şeyi hakkıyla bilen, en ince detayına kadar bilen Allah'ın takdiriyle, düzeniyle oluyor. Tabii ki şaşmaz. Tabii ki onda eskime olmaz. Subhanallah. O Allah sabahı aydınlatandır. Ayrıca geceyi istirahat, güneş ve ayı da vakitleri belirlemek için bir hesap ölçüsü yapmıştır. Bu aziz ve alim olan Allah'ın takdiridir. Ve huve, o Allah, ellezî, öyle Allah'tır ki ceale, kıldı, yarattı, leküm, sizin için neyi yarattı? En-nücûme, yıldızları yarattı. Bakın leküm, sizin için ey insanlar, size acıdığımdan, sizi rehbersiz bırakmamak için, sizi perişan vaziyette bırakmamak için neyi yarattı? En-nücûme, yıldızları. Niçin? Litehtedû, ulaşasınız, yolunuzu bulasınız diye. Biha, o yıldızlarla, nerede? Fi zulümatil berri, karanın karanlıklarında, vel bahri, denizin karanlıklarında. Hem karanın hem de denizin karanlıklarında yolunuzu bulasınız diye yıldızları Allah sizin için yaratmıştır. Kad fassalna, muhakkak ki açık açık tafsilatıyla anlattık. Neyi? El ayati, ayetleri. Niçin? Li kavmin, bir kavim için. Öyle kavim ki ya'lemune, bilen, bilgisini kullanan, o ilim kabiliyetini kullananlar için bunları detaylarıyla anlattık buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu.
Ve huve o Allah ellezî öyle Allah'tır ki enşe'e yoktan var etti, icat etti kimi küm sizi neden min nefsin bir nefisten öyle nefis ki vahidetin tek bir nefisten icat eden, inşa eden yani Hazreti Adem'den yaratandır o Allah. Femüstekarrun bazınız karar kılar ve müstevdeun bazınız da emanet olarak bir yerlerde bekler. Kad fassalna biz tafsilatıyla anlattık. Neyi? El ayati ayetleri niçin li kavmin bir kavim için öyle kavim ki yefkahune derinlemesine düşünen ve anlamaya çalışan kişiler için ayetlerimizi böyle tafsilatıyla anlattık. Buradaki ayetler illa Kur'an ayetleri değildir. Kevni ayetleri de Allahü Teala detaylı bir şekilde bize anlatıyor ki tefekkür edelim, Allah'a ulaşalım. O Allah sizi tek bir nefisten yaratan, icat edendir. Sizden bir kısmınız karar kılmış olarak bir yerde kalırsınız. Bazınız da emanet olarak konulmuş olursunuz. Biz ayetleri iyice derinlemesine düşünen bir kavim için açıklıyoruz, tafsilatıyla anlatıyoruz. Şimdi burada bir nefisten yarattık Adem Aleyhisselam'da. Bunu zaten biliyoruz. Elhamdülillah bizim babamız Adem babamız. Femüstekarrun ifadesine gelince karar kılma yeri neresidir? Bazı alimler diyorlar ki karar kılma yeri anne rahmidir. Burada müstevda emanet olarak duran yer de babanın sulbüdür deniyor. Yine bazıları diyorlar ki müstekarrun karar kılınan yer dünyadır ve müstevdeun emanet olarak koyulan yer de kabirdir diyorlar. Bunu farklı şekilde açıklayan tefsirler de var. Onlara müracaat edebilirsiniz. Devam edelim dersimize. Ve huve o Allah ellezî öyle Allah'tır ki enzele indirdi. Neden? Mines semai semadan gökyüzünden neyi? Maen suyu yağmuru gökyüzünden indiren Allah'tır. Eğer o bir engelleyecek olsa kimse su getiremez. Hani kul araeytum in asbaha ma'ukum gavran. Habibim söyle de ki eğer suyunuz çekilmiş olsa hemen ye'tikum bima'in ma'in. Akan suyu size kim getirecek? Ve enzelna mines semai ma'en biqaderin. Biz gökyüzünden suyu belli bir ölçüde indiriyoruz. Fe eskennâhu fil ardı. Onu yeryüzüne yerleştiriyoruz. Ve inna ala zehabin bihi lekadirun. O suyu gidermeye, yerin dibine çekmeye kadiriz Allah buyuruyor. Ya su nimeti ne büyük nimet.
Fe ahracna, biz çıkarttık buyuruyor Rabbimiz. Ne ile? Bihi, o su sebebiyle neyi? Nebate külli şeyin, her şeyin bitkisini biz çıkarttık. Başkası değil. O yağmur yağdıktan sonra yeşeren yeryüzü veya bahar geldiği zaman yeşeren yapraklar, onu biz çıkarıyoruz Allah buyuruyor. Fe ahracna, yine biz çıkarttık. Minhu, ondan, yani o bitkiden, hadiran, yeşil olanları, yani taze o bitkileri çıkarttık. Nuhricu, biz çıkartırız. Minhu, o yerden çıkan bitkiden neyi? Habben, daneyi çıkarırız. Müterakimen, üst üste yığılmış bitkiyi çıkartırız. Bir düşünün, bahar geliyor, yağmur yağıyor, ekilen buğday tanesini düşünün, sert bir şey, toprağa konulmuş, o çıkıyor. Filizleniyor. Bakın hadiran var ya, hadiran şeklinde yeşil oluyor. Sonra ondan daneler çıkıyor. Hem de daneler üst üste. Buğdayın danelerini, arpanın danelerini düşünün. Böyle üst üste oluşturuyor. Bunların hepsini yapan benim Allah buyuruyor. Tanıyın beni, gücümü bilin, kudretimi bilin, Allah'lığımı kabul edin Allah buyuruyor. Ve minen nahli, hurmadan vardır. O hurmadan bedel min tal'iha, onun tomurcuğundan vardır. Ne vardır? Kinvanun, salkımlar vardır. Öyle salkım ki daniyetün, ele yakın, rahatlıkla alınabilecek salkımlar vardır. Bu ve cennet ifadesi nebate üzerine atfediliyor. Fe ahrecna bihi nebate mef'ul. Bu da cennet kelimesi cemi müennes olduğu için nasb alameti kesre olmuştur. Onun için nasıl atfediliyor demeyin. Evet, ve cennatin, o su sebebiyle çıkarttık. Neyi cennatin? Bahçeleri çıkarttık su sebebiyle. Neden olan bahçeler? Min a'nabin, üzümden, üzüm bahçeleri çıkarttık. Ve zeytune, zeytini çıkarttık. Ve rummane, narı çıkarttık. Müştebihen, birbirine benzeyen, ve gayra müteşabihin, birbirine benzeyen veya benzemeyen, benzeşen veya benzeşmeyen nar, zeytin ve üzümleri, üzüm bağlarını, bahçelerini çıkarttık buyuruyor Allahu Teala. Benzeyen, benzemeyen, mesela dalı benziyor ama meyvesi benzemiyor. Yaprağı benziyor ama meyvesi, tadı benzemiyor gibi. Rabbimiz buyuruyor ki unzuru, bakın, ila semerihi, bu zeytinin veya narın meyvesine bakın. İza esmera, meyve verdiği zaman, ve yen'ihi, bir de olgunlaştığı zaman onu şöyle bir izleyin. İlk başta zeytini düşünün veya bu narı düşünün. Yemez, çok acı, çok kötü olur. Ama olgunlaşa olgunlaşa tadı değişir, her şey değişir. İnne fî zâlikum, muhakkak ki bunların hepsinde vardır. Le ayatin, elbette ayetler vardır. Kim için? Le kavmin, bir kavim için. Öyle kavim ki yu'minûne, inanan kavimler için bunda elbette büyük ibretler ve dersler vardır.
Ayeti toparlayalım. O Allah gökyüzünden suyu indiren ve o su sebebiyle her şeyin bitkisini çıkartıp o bitkiden de yeşil yani taze filiz çıkarıp ondan üst üste yığılmış daneler çıkardık buyuruyor Allahu Teala. Hurmanın tomurcuğundan da kişilerin yetişeceği ellerine yakın salkımlar vardır. Yine biz o su sebebiyle üzüm bahçeleri, zeytini ve narı çıkarttık ki bunların bazısı bazısına benzer veya bazı özellikleri bazılarına benzer, bazılarına da benzemez. Onun meyve verdiği dönemdeki ürününe ve olgunlaşmasına bir bakın da ibret alın. Muhakkak ki bunda inanan kavim için elbette ayetler ve dersler vardır. Allahu Teala bu ayet-i kerimede yağmurun büyük nimet olduğunu anlattı. O yağmur sebebiyle her şeyin bitkisini çıkarttığını bizlere beyan etti. O bitkilerin çok taze, nazik, yeşil olduğunu ama ondan sonra üst üste binen daneler oluştuğunu, özellikle hurmaya Allahu Teala dikkat çekti ki hurma biliyorsunuz hem meyve özelliği vardır hem de yemek özelliği vardır. Yani onu yiyen kimse hem meyve ihtiyacını hem yemek ihtiyacını gidermiş olur. Ondan bahsetti. Üzüm bahçelerinden, zeytin ve nar bahçelerinden bahsetti. Özellikle meyveler olgunlaşırken onları takip edip ibret gözüyle bakmamız gerektiğini Allahu Teala ifade buyurdu. Peki niçin nar, niçin zeytin, niçin üzüm? Bir ansiklopediye bakarsanız bunların özelliklerini görürseniz o zaman daha iyi anlarsınız. Devam edelim. Son iki ayetimiz kaldı. Allahu Teala buyuruyor ki bu kadar gücüme, kudretime rağmen ve cealû kıldılar lillahi Allah için neler kıldılar? Şurakâe ortaklar kıldılar. Kimi el cinne, cinleri Allah'a ortak kıldılar. Cinler de sanki Allah'mış gibi düşünmeye başladılar. Öyle inanmaya başladılar. Ve halaka, halbuki Allah yarattı. Kimi hüm, o cinleri yarattı. Allahu Teala cinleri yarattığı halde nasıl olur da cinler Allah'ın yarattıkları Allah'a ortak olabilirler? Ve haragu uydurdular. Lehü Allah için benine oğullar. Mesela kimisi dedi ki Üzeyir aleyhisselam Allah'ın oğludur. Yahudiler öyle dedi. Hristiyanlar İsa Allah'ın oğludur dediler haşa. Ve benatin kızlar uydurdular. Müşrikler dediler ki melekler Allah'ın kızlarıdır dediler. Allah-u Teala bakın bunları uyduruyorlar. Ne siz? Bi gayri ilmin, bilgisizce uyduruyorlar. Subhanehu, subhanallah, haşa. Nasıl böyle bir şey olabilir? Allah'ı bunlardan tenzih ederiz. Ve Teala, Allah yüce olmuştur. Ama o şeyden ki yasifune, onların vasfettikleri şeylerden Allahü Teala yücedir, münezzehtir.
Allah'a cinleri ortak kıldılar. Halbuki o cinleri Allah yaratmıştı. Yine Allah'a oğullar ve kızlar ve yine bilgisizce Allah'a oğullar ve kızlar uydurdular. Subhanallah, haşa, böyle bir şey mümkün değildir. Allah onların vasfettiklerinden yücedir. Allahu Teala nedir? Bedi'us semavati, gökleri yoktan var edendir. Vel ardı, yeri yoktan var edendir. Enna yekunu, nereden olsun? Lehu, Allah için veledün, bir çocuk nereden olsun? Velem tekün, halbuki olmadı. Lehu, Allah için sahibetün, bir eş olmadı. Allah'ın bir eşi yok iken Allah'ın nasıl oğlu olabilir? Ve halaka, kaldı ki Allah yaratmıştır. Külle şeyin, her şey yaratmıştır. Her şeyi yaratan Allah'tır. Oğula niçin ihtiyaç duysun ki? Ve huve, o Allah, bi külli şeyin, her şeyi alimun, en ince detayına kadar bilendir. Yeri ve gökleri yoktan var eden Allah'tır. Onun eşi olmadığı halde onun nasıl çocuğu olsun ki? Halbuki her şeyi yaratan da O'dur, o Allah'tır. O her şeyi hakkıyla bilen, en ince detayına kadar bilendir buyurdu Yüce Rabbimiz. Mekki olan bu En'am suresinde Mekki surelerin özelliği neydi? Allahü Teala'nın birliğini, vahdaniyetini ispat sadedinde olur. Genelde ahkam ve hükümler olmaz ki bu En'am suresinde hiçbir hüküm neredeyse görmedik. Aksine ondan önce Maide suresinde, Nisa suresinde, Bakara suresinde, Ali İmran suresinde bir sürü ahkam görmüştük. Evet, bu dersi de böylece bitirmiş olduk. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.